Bir şey söyleyeceğim. Senden uzun zamandır hoşlanıyorum.
Dalga mı geçiyorsunuz benimle? Damla yanında.
Hayır, hayır, yanımda değil Damla.
Biz kavga ettik diye şu an beni işletiyorsunuz.
Ciddiyim, gerçekten senden hoşlanıyorum.
Niye söylemedin daha önce?
Söyleyemedim. Ciddi bir ilişkiniz vardı. İstersen yanıma gel, detaylıca konuşalım.
Tek misin?
Tekim.
Damla nerede?
Damla gitti.
Tamam bekle, ben seni arayacağım şimdi.
Bence Gamze tek kaldığı için, ortam kötü olduğu için demiş olabilir ya. Arıyor.
Ne yapıyorsun?
İyiyim canım, sen ne yapıyorsun?
Kim var yanında?
Tekim, senin yanına geçecektim.
Buluşmayacağız. Bundan sonra da daha buluşamayacağız.
Neden?
Ayrılmak istiyorum.
Nasıl ayrılmak istiyorsun Orçun?
Duyduğun gibi.
Anladım.
Anladıysan kapatıyorum.
Kapat.
Hiç beklemiyordum.
Ben çok sinirliyim.
Arıyor arıyor.
Alo. Beklettim ya, kusura bakma. Damla'yla şeyler konuştuk.
Ne konuştunuz?
Biz ayrıldık. Üzülmedim çünkü ben de sana karşı boş değildim.
Senin ben a**ayım, tamam mı? Şerefsiz. Ellerim titriyor kanka.
Şey yapalım. 3 sene boşuna mı?